Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Yaklaşık bir ay önce sizlere Türkiye'den izlenen bir YouTube kanalının bin izlenme başına ne kadar para kazandığını aktarmıştım. En çok para kazanan kanal konseptleriyle en az kazanan konseptleri detaylı bir şekilde anlatmıştım. Video beklediğimden fazla ilgi gördü ve kısa sürede yüz kırk bin izlenmeyi geçti. Bu videoda ise aynı kanalların yurt dışından izlendiklerinde bin izlenmeye ne kadar kazandıklarını hesaplayacağım. Eğer izlemediyseniz ilk videoyu da muhakkak izleyin. YouTube'dan para kazanmak gibi, burayı meslek haline getirmek gibi bir hedefiniz, isteğiniz varsa size güzel fikirler verecektir. Eğer isterseniz de bu videoları bir seri haline getirebilirim. Şimdi gelin bakalım yurt dışından izlenen kanallar ne kadar para kazanıyor. Öncelikle şu önemli bilgiyi de sizlere aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Videolar yurt dışından izlendiğinde sanki sadece Amerika'dan veya Avrupa Birliği ülkelerinden izleniyormuş gibi yanlış bir algı var. Videoları globale açtığımızda Hindistan'dan, Endonezya'dan, Rusya'dan, Türkiye Cumhuriyetlerden gibi Türkiye'den daha az kazandıran ülkelerden de izleniyorsunuz. Yani hem çok para kazandıran ülkelerden izleneceksiniz hem de az para kazandıran ülkelerden izleneceksiniz. Ama bunların ortalamasını aldığımızda her halükarda en az Türkiye'deki izlenmeden elde edeceğiniz kazancın beş altı katını elde edebiliyorsunuz. Örnek olması için yurt dışından izlenen iki kanalın izlendiği ülkeleri size göstereyim. İlk görselde gördüğünüz gibi Rusya, Türkiye, Hindistan, Özbekistan'dan sonra beşinci Amerika geliyor. Daha da aşağıya doğru geldiğimizde dokuzuncu sırada Almanya var. on ikinci sırada da İtalya var. Tam listeyi sizler de şu anda görüyorsunuz. Bu listedeki A B D ve Almanya'yı çıkarın. Diğer kalan yirmi beş ülke bir A B D Almanya etmiyor. Yani iki ülkenin bu kadar izlenmeyi elde ettiği kazanç büyüktür diğer yirmi beş ülke. Nitekim izlenme sayılarını da listede görüyorsunuz. Pekiştirmek için çok kısa ikinci örneği de size göstereyim. Burada da yine Hindistan, Türkiye, Rusya, Endonezya ve A B D var. Yurt dışından izlenen tüm kanallarda her zaman Hindistan, Endonezya, Rusya, Brezilya, Pakistan, Türkiye, Amerika gibi ülkeleri fazla görürsünüz. Çünkü bunların nüfusları ve YouTube kullanım oranları gerçekten çok yüksek. Bu temel bilgileri paylaştıktan sonra gelin bakalım kanallar yurt dışından izlenmeye ne kadar kazanıyor? Beraber bakmaya çalışalım. İlk olarak önceki videoda da olduğu gibi YouTube'dan en az para kazandıran kanal konseptlerine bakacağız. En az para kazandıran kanal türleri önceden de belirttiğim üzere çocuk kanalları oluyor. Yurt dışından videolarınızı izlettirerek bin gösterim başına ortalama bir ila bir buçuk dolar arasında kazanç sağlayabilirsiniz. Çocuk kanalları yüksek izlenme sayılarına ulaştığı için Türkiye şartlarına göre aslında kötü bir para değil. Evergreen dediğimiz, yani sürekli izlenebilecek videolar olduğundan dolayı eğer çocuk kanalı kurma niyetiniz varsa kesinlikle yurt dışından izlettirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Asla Türkçe yapmayı düşünmeyin derim. İkinci az kazandıran kanal konseptimiz eğlence kanalları, şaka, challenge tarzı kanallar. Bu tarzdaki kanallarda ortalama iki ila üç dolar arasında bir kazanç elde ediyorlar. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız tabii global anlamda bir eğlence videosu üretmek biraz zor olabilir. Sizleri çok iyi anlıyorum. Ama aklınızda bulunsun, iki üç dolar arasında kazançlar sağlanıyor. Gelelim oyun kanallarına. Global anlamda oyun videoları üretmek bence kolay. O yüzden oyun kanalı kurmak ve bu tarzda içerikler üretmek gibi bir düşünceniz varsa ne yapıyoruz? Yurt dışından videolarımızı izlettirmeye çalışıyoruz. Globalden izlenen oyun kanalları da bin gösterim başına ortalama iki üç dolar seviyelerinde kazançlar elde ediyorlar. Aklıma gelmişken oyun kanallarının bir dezavantajından bahsedeyim. Rekabetiniz çok olacak. Çünkü tüm dünyada binlerce büyük oyun kanalı var. Bunlar ile rekabet etmek, bunlar arasından sıyrılmak biraz zor. Ama arz talep açısından ilgi çok büyük. O yüzden düşünceniz varsa bunları göz önüne alarak değerlendirebilirsiniz. Gelelim en fazla para kazandıran kanal konseptlerine. Önceki videoda da dediğim gibi tabii ki en başta finans kanalları var. Finans kanalları bin izlenmeye ortalama yedi ila on iki dolar arasında paralar kazanıyor. Gerçekten müthiş bir para. Aylık düzenli beş yüz bin yatay video izlettirirseniz Türkiye şartlarında çok iyi paralar kazanırsınız. YouTube'a uzun süredir içerik üretenler de bilir ki aslında ayda beş yüz bin video izlettirebilmek öyle aman aman zor bir olay değil. Kazandıracağı parayı göz önüne aldığınızda çok ciddi gelirler elde edersiniz. Tabii bunlar sadece Google AdSense gelirleri, yani videolarda gösterilen reklamlardan elde ettiğiniz gelirler. Bir de buna sponsorları eklediğinizde bu kanallar sizi zengin eder arkadaşlar. O yüzden bilgi ve birikiminiz varsa kesinlikle değerlendirin derim. Bu tarzda ileriki videolarda farklı fikirlerim ve tavsiyelerim olacak. Bunları da kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine bir diğer konseptimiz internetten para kazanma ile ilgili videolar. Özellikle yaş ortalaması düşük gençler arasında bu videolar çok popüler. Aynı zamanda bu video konseptinde ben gelecek de görüyorum. Artık internetten herkes çok kolay şekillerde paralar kazanabiliyor. Farklı iş kolları, farklı kazanç kapıları açılıyor. İleriki aylarda, yıllarda bu tarzda internetten para kazanma videoları bence daha da popüler olmaya başlayacak. Bin izlenmeye kazandırdığı paraya baktığımızda ise altı buçuk ila on dolar arasında kazançlar elde edebilirsiniz. Yine aylık beş yüz altı yüz bin uzun video izlettirebilirseniz kısa sürede T L milyoneri bile olabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok zor olan şeyler değil arkadaşlar. Sadece yapacağınız şey inanın ve bu uğurda çalışmaktan geri durmayın. Bu videoyu izleyenler arasında eminim ki pek çok kişi bu fikirleri değerlendirip belki bir sene sonra sosyal medyada bambaşka yerlerde olacak. Yeter ki çok çalışın, sıkı çalışın ve inancınızı kaybetmeyin. Gelelim teknoloji ürün inceleme kanallarına. Bu tarz videolardan da ortalama beş ila sekiz dolar arasında kazançlar sağlayabilirsiniz. Teknoloji ürün inceleme kanalları çok ciddi şekillerde sponsor alırlar. Google AdSense gelirlerinin yanı sıra çok ciddi miktarlarda sponsorluk gelirleri, hatta ve hatta Affiliate marketing gelirleri elde ediyorlar. Bilmeyenler varsa affiliate marketing paylaşılan linke tıklayıp o ürünü aldığınızda linki paylaşan kişiye ödenen komisyondur. Gelelim benim konseptim olan eğitim kanallarına. Eğitim kanalları da bin izlenmeye ortalama beş ila sekiz dolar arasında kazançlar elde ediyorlar. Eğitim kanalları da genellikle evergreen, yani uzun vadeli izlettirebilecek videolar olduğundan dolayı bence mantıklı bir konsept. En büyük handikapı biraz önce bahsetmiş olduğum diğer video türlerinden daha az izleniyor. Çünkü eğitim verdiğiniz konunun geneli değil, sadece belirli bir niş kitleye hitap ediyor. Ama eğer herhangi bir konuda uzmanlığınız, bilginiz varsa kesinlikle global anlamda değerlendirin derim. Ek olarak eğitim kanalları da fazla sponsorluk alırlar. Aslında yurt dışından izlettirdiğiniz bir videodan beş ila sekiz dolar arası kazanmak çok fazla değil. Ama sponsorları da hesaba kattığımızda genel anlamda ciddi paralar kazandırır. Son olarak yine kazancı yüksek ve benim de sevdiğim, aynı zamanda hala açık gördüğüm emlak, gayrimenkul, sağlık ile ilgili içerikler, arabalarla ilgili içerikler üreterek ciddi ve güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu konseptlerden de bin izlenmeye beş buçuk ila dokuz dolar arasında paralar kazanmak mümkün. Belki böyle altı yedi dolar deyince size azmış gibi gelebilir. Ama aylığa vurduğunuzda iyi sayılarda izlenmeler aldığınızda bu altı yedi dolarlar yüz binlerce liralık aylık getiri sağlıyor. Ben YouTube sayesinde, sosyal medya sayesinde çok şükür ki güzel paralar kazanıyorum. Sizlerin de kazanması için YouTube eğitim içeriklerimde elimden geleni yapıyorum. Bence artık Türkiye'deki insanları hedeflemek çok mantıksız. Çoğu zaman uğraştığınıza değmiyor. O yüzden dünyaya açılacağız. Yapay zeka seslendirmeleri de her geçen gün kalite anlamında ciddi şekilde güzelleşiyor. Daha insansı, daha duygulu seslendirmeler yapabiliyoruz. Siz artık yapay zekayı mı kullanırsınız, ChatGPT'yi mi kullanırsınız? İngilizce biliyorsunuzdur, oturup kamera karşısında İngilizce mi konuşursunuz? Onu ben bilmiyorum. Onun kararını siz mevcut şartlarınıza göre yapabildiğiniz şekillerde değerlendirmeniz gerekiyor. Yurt dışından videoları nasıl izlettirebilirim şeklinde videolarım var, eğitimlerim var. Onlara da mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Son olarak bildiğiniz gibi bu kazançlarda ortalamayı alıyorum. Videonun toplam süresi, izlenme süresi, arada kaç reklam gösterildi, izleyen kitlenin bıraktığı çerezler, videoyu izleyenlerin konumu gibi pek çok etkene göre kazançlar değişkenlik göstermektedir. Umuyorum ki sizlere faydalı bir video olmuştur. Videonun başında da dediğim gibi bu tarz içerikleri böyle seri haline getirebilirim. Türkiye'den ve dünyadan izlenen videoların ortalama kazançlarını hesaplayabilirim. Önceki videoda da yemek kanalları ile ilgili çok sormuşsunuz. Bunu not aldım. Yorumların tamamını okuyorum. Eğer merak ettiğiniz başka konseptler de varsa yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Sonraki videolarda bunlara da bakalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.